Dünyada bazıları son derece nadir görülen çeşitli köpek cinsleri vardır. Ancak bazen öyle köpekler doğar ki eşsizlikte nadir cinsleri bile sollarlar. Hiç iki kafalı bir köpek yavrusu gördünüz mü? Peki kaykay şampiyonu bir köpeğe ne dersiniz? İnsan yüzüsünden Amerika ordusunun sevgisini kazanana. İşte bin yılda bir doğan 11 köpek. İki ayaklı köpek yavrusu Fate. İki ayaklı yavru köpek Fate bir bit pazarında sakat doğdu ve sahibi Jude Stringfellow tarafından son anda kurtarıldı. Jude'un oğlu Reuben 3 haftalık Chow Chow Labrador karışımı yavru köpeği annesi tarafından boğulmak üzereyken görüp eve götürdü. Veteriner deformiteleri nedeniyle uyutulmasını önerdi ancak Jude köpeğe boynunu ve göğsünü incitmeyecek şekilde oturmayı ve hareket etmeyi öğretti. Bu bir mucizeyle sonuçlandı. Fate iki ayak üzerinde yürüyebiliyor ve çevresine tepki verebiliyordu. Engelleri aşma konusunda küresel bir ikon haline gelmesi uzun sürmedi. Fate, çatışmalardan dönen yaralı Amerikan askerleriyle yaptığı çalışmalarla tanındı. Askerler üzerinde kalıcı bir etki bırakarak ona Fahri Çavuş rütbesi kazandı. Törenine 4000 asker katıldı. Fate 2014 yılında huzur içinde vefat etti. Bedlington Terrier'i Archer. Hayır, bu bir kuzu değil. En tuhaf köpek cinslerinden biri. Gezegendeki en sevimli köpek ırklarından biri olarak kabul edilen Bedlington Terrier'i, Bedlington Terrier'i cinsi Archer ile tanışın. Bedlington Terrier'lerinin yamuk kulakları vardır. Tüyleri kıvırcıktır ve armut şeklinde bir kafatasları vardır. Bu köpeklerin aslında savaşçı olarak yetiştirildiklerine inanmak zor. Çünkü çok nazikler. Vücutlarının geri kalanı daha kısa tüylere sahipken başlarında, bacaklarında ve kuyruklarında uzun tüyler vardır. Bunun nedeni bir zamanlar haşerat avlamak için kullanılmış olmalarıdır. Dünyadaki en tuhaf ırklardan biridir ve kürkü ne kadar kısa tutulursa o kadar iyidir. Dünyanın en tatlı köpeği. Bunun bir kurmalı oyuncak olduğunu düşünebilirsiniz ancak bu yaşadığı dönemde dünyanın en sevimli köpeği kabul edilen bir Pomeranya köpeğidir. Bo, San Francisco'lu Facebook çalışanı Irene'ye aitti. İnanılmaz derecede sevimli görünüşü sayesinde bir gecede sosyal medya ünlüsü oldu ve sadece Facebook sayfası 16 milyondan fazla beğeni aldı. Bu o kadar ünlü ki sahibi tarafından yazılan ve 10 farklı dilde yayınlanan 4 fotoğraf kitabına konu oldu. Ne yazık ki 2017 yılında ağabeyi ve en iyi arkadaşı Woody'yi kaybettikten kısa bir süre sonra hayata veda etti. Duncan Luhu. Fate'den sonra sizi bir başka mutlu ve ilham verici bir köpekle tanıştıralım. Duncan Luhu. Duncan iki arka ayağı birbirine yapışık doğmuş ve sahipleri onu uyutmak yerine arka ayaklarını kesmeye ve ona bir yaşam şansı vermeye karar vermişler.
Görünüşe bakılırsa çok doğru bir karar vermişler. Çünkü Duncan ön ayakları üzerinde yürümeyi öğrendi ve kısa bir süre sonra koşmaya da başladı. Duncan'ın kumsalda mutlu mutlu koştuğu bir video sosyal medyaya yüklendiğinden beri viral bir sansasyon ve gerçek bir internet yıldızı haline geldi. Dünyanın en uzun kuyruklu köpeği. Devasa bir İrlanda kurt köpeği, dünyanın en uzun kuyruklu köpeği olarak Guinness Dünya Rekoru'na layık görüldü. Keon'un kuyruğu o kadar uzun ki bir sehpayı yaklaşık 75 santim mesafeden temizleyebilir. Keon adlı köpeğin kuyruğu bir veteriner tarafından ölçüldü ve Keon, başka bir kurt köpeğine ait olan önceki rekoru 4.3 santim ile kırdı. Keon ailesiyle birlikte Westerlo, Belçika'da yaşıyor. Sahibine göre adı cesur savaşçı anlamına gelen İrlandaca bir isim ama adının aksine Keon çok nazik bir hayvan. İki başlı köpek yavrusu. Peru'da iki kafalı doğan yavru köpeğe bakın. Sahibi bu nadir hayvana kardeşleriyle aynı şekilde davranılacağını söylüyor. Köpek Peru'nun Amazonas eyaletindeki Bagua'da yaşayan bir aileye ait Creole cinsi bir köpekten doğan 6 yavrudan biriydi. Videoda minik yavrunun iki ağzı ve burnunun yanı sıra iki kafasının birleştiği yerde bulunan dört gözü olduğu görülüyor. Polisefali adı verilen bu durum döllenme sırasında bir yumurtanın düzgün bir şekilde ayrılmaması sonucu meydana gelir. Dünyanın en büyük köpeği Atlas. Şu anda Guinness Rekorlar Kitabı tarafından dünyanın yaşayan en uzun köpeği olarak kabul edilme yolunda ilerleyen Danua cinsi köpek Atlas 6 yaşında ve 102 kilo ağırlığında. Patilerinden omuzlarına kadar 1.3 metre boyundaki Atlas, 1 metre boyunda ve mevcut dünya rekortmeninden yaklaşık 2,5 santim daha uzun. Atlas, Missouri'deki bir yetiştiriciden satın alındı. Aile onu ilk gördükleri andan beri köpeklerinin özel bir köpek olduğunu biliyordu. Siyah beyaz benekli yavru büyüdükçe büyüdü. İnsan annesi Spencer kısa süre sonra onu öğle yemeğine ya da halka açık yerlere götürmeyi bırakmak zorunda kaldığını söylüyor. En güzel köpek. Her modeli gururlandıracak bukleleriyle 3 yaşındaki Afgan tazısı Aj Nirvana Battle gittiği her yerde dikkatleri üzerine çekiyor. Dünyanın en şık köpeğinin sahibi şımartılmış köpeğinin güzellik rejimi için ayda 1000 dolar harcıyor. Şu ana kadar ne kadar harcama yaptığını merak ediyor olmalısınız. Tam 37.928 dolar harcamış. Vay be, çok para. Üstelik köpeğini her gün güzel tutmak haftada 48 saatini alıyor. Sahibi köpeğinin güzelliğini fotoğraflamak için profesyonel fotoğrafçılık dersleri bile alıyor. Kaykay köpeği.
Yetenekli köpeklerden bahsedelim biraz da. Hiçbir şey ama hiçbir şey dünyanın en hızlı kaykay yapan köpeği olarak Guinness Dünya Rekoru'nu elinde bulunduran Jumpy'yi geçemez. Jumpy sadece 19.65 saniyede bir köpek tarafından kaykayla 100 metrede en hızlı kayma dünya rekorunu kırdı. O koşabilen, zıplayabilen ve inanılmaz yüksekliklere atlayabilen havalı bir köpek ama çok ilgi çeken yanı paten yeteneği. Jumpy'nin en ünlü numarasını birlikte izleyelim. İnsan yüzlü köpek. Shih Tzu cinsi sevimli köpek yavrusu Yogi ile tanışın. Bu refakatçi köpeğin olağanüstü bir yeteneği falan yok ama yüzü insan yüzüne benzediği için sosyal medyada son derece popüler oldu. Yogi'nin kahverengi badem gözleri, pembemsi dudakları ve ilginç bir kesim yapılan tüyleri onu sıra dışı gösteren ve bir insan görünümü kazandıran unsurlardır. Bazıları bu köpeğin yüzünün başlangıçta face swap olduğunu düşündü. Face swap ile oluşturulan bir görüntü ile Yogi'nin fotoğrafını yan yana koyduk. Farkı kendi gözlerinizle görün. Quasimodo benzeri köpek. Bu 8 aylık melez Atlanta'da doğduğunda ciddi şekilde sakattı. Daha sonra Alabamalı bir kadın tarafından evlat edinildi. Pig insanları cezbetmek için Photoshop'la yaratılmış kurgusal hayvanlardan biri gibi görünüyor ama aslında gerçek. Gövdesi ikiye bölünmüş gibi görünüyor ve boynu yok. Pig görünüşe rağmen onu tedavi eden veteriner kliniği tarafından çok seviliyor. Sevimli küçük kurbağa gibi zıplayarak ayağa kalkıyor ve goril benzeri uzun adımlarla ilerliyor. Pig yanında ne olduğunu görmek için tüm vücudunu çeviriyor. Çünkü başını sağa sola döndüremiyor. Köpeğin veterinerleri aynı sorunu yaşayan başka bir hayvanla daha önce karşılaşmamış. Omurgası yamuk, olması gerekenden yaklaşık 17 santim daha kısa ve birkaç kemiği birleşik. Tüm bunlara rağmen Pig gerçek bir rock yıldızı. Bu köpekler harika değil miydi? Aşağıdaki yorumlar bölümünde en çok hangisini beğendiğinizi söyleyin ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.